Merhaba GPROF Gamers takipçileri. Bugün Rocket League ile karşınızdayım. Bugün Rocket League oynayacağız. Rocket League'de bum çıka bum çıka bum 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 yapacağız. Burada neler varmış bir alalım bakalım, ödüllerimiz kazanmışız. Hala Rocket League güzel oyundur. Her zaman tavsiye ederim ama biraz da bir can sıkıcı bir oyun. Yani zor da bir oyun yani. Kolay değil neyse. Lütfen bana destek için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Rıfkı'nın da size selamı var. Rıfkı da gülüyor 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 ama diyor ki neden abone gelmiyor? Bilmiyorum Rıfkı. Anlatamıyorum bunları. <laughs> Neyse hadi bakalım başlayalım. Rekabetçi modda girelim. Benim şu an ligim pek yok ama olacak. Olacak. Bazen çok seksi oyunlar olur. Bazen dandik. Bazense harikalar diyarı. Bazense kötü. Ne olacağı belirsiz. Ama bakacak ve bu çözecek. Arabam. Arabamda çift kalem aça. Benim niye pingim var abi? Neden pingim var? Takımımızda King Rabbits'le Aa geli. Oğlum bu çocuk bana niye vuruyor? Ya benim var ya şimdi benim topu. Oha oha. Oha ne yapıyor lan bu? Manyak çocukları. Ne yapıyorsun lan manyak? Ya internetimde şey var diye herhalde. Hop kestim. Vurdun kanka o. Kanka uçabilir miyim? Oha lan o nasıl gitti oraya ve gol. O olmadı. Olmadı. Olmaz tabii ki de. Kardo bana vurmasan belki o top çok daha seksi gidebilirdi. Bak hala bana vuruyor. Topa vurduk ki gole gitmesin diye ama biraz da sanki kötü gitti gibi. Oğlum ne yapıyorsun? Herkese mi ping var be kardeşim? Oğlum ne yapıyorsun çocuk? Allah Allah. Bizim takımda biraz sıkıntı var. Belli oldu. Anlamıyorum ki ya. Hafif ping var çünkü. Hadi lan. Hadi oğlum. Hadi lan çocuğum. Aha gol lan. Aha vallahi gol. He hey yazdım oğlum. Bakın. Geldi. Vurdu. Çok klas bıraktı. Adamlara baksana. Adamlar ne yapsın abi? Adamlar ne yapsın? Ve gol. Kalabanga ikiyi de atıyor. Ulan benim pingim var. Onlar pingle gibi oynuyor. Ben defansa tutarım kardeşim. Bu adam bak biliyorum ya. Bak biliyorum abi.
Aç bir güzel bir orta. Ana bizim oğlum bizim adam ne garip lan. Atamadı golü. Bedava gol ha. Hadi bedava gol, bunu atarsın. Haydi bebeğim ya. Yine ben attım. Hat-trick. Harika bas kanka, teşekkürler. Ben de teşekkür ederim. Ya o kadar muazzam bir forvetim ki yani yani. Forvetim, defansım. Kaleci oyuncuyum ben. Kaleci oyuncu. Kaleci oyuncu. Oba, bu gol olabilir belki. O Reyna pek güvenim yok benim. Ha bak vuramadı zaten. Gol. Olmadı lan. Ulan Reyna meni manyak mısın? Deli dana mısın? Aa vuramadım vallahi. <laughs> Ben vurdum gibi hissettim ama vuramadım. Belki pinktir. <laughs> Olur öyle vakalar. Türk polisi yakalar. Ben bana vurdu biri. Hadi be! Ulan çok güzel pas geldiydi. Vuramadık ama. Harika pas, harika pas kardeşim. Çok güzel çıkardın içeriye. Güzel tamamladım. dört golle, dört golle harikalar yarattık yine. Son dört saniye kaldı. dört bir öndeyiz. Beni delilendirmeyin oğlum. Aha olmadı. <laughs> Yes, ilk maçımız galibiyet. M V P seçildik. Hadi bakalım oğlum, siz mi seçilecektiniz ha? Helal takım, güzeldi takım, güzeldi, harikalar diyarıydı takım. Harikalar diyarı. Be, derecemiz birazdan belli olacak. üçe iki yine, şey üçe iki diyorum. üçe üç yine. Bakalım bu maç nasıl olacak? Bu maç pinkimiz yok. Daha iyi. Bizim adam gider gibi sanki. Oy. Hadi be. Dedim vurursa eğer düz bana çarpar gider ama gol. Gol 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 gol. Helal olsun. Helal olsun. Düşündüm dedim bana çarpıp vurursa biri düz gelip ben kimse düz gelmemiş, yandan vurmuş. Güzel in, güzel vurmuş bizim adam. Harikasın, harikasın dostum. Muazzam, muazzam, muazzam. Kanka ben buradayım, sen görmüyor musun arkadan gelip ya beni? Harbi yazık ya. Adam güzel gol attı. Ama harbiden yazık yani. Ya bizim adam hani bizim görmüyor mu beni? Bana gelip vuruyorsun. Ayıp be kardeşim. Bana gelip arkadan vurmak nedir yani? Yani en azından Al işte. Vur hadi. İşte gol. Harika. Oba işte böyle çıkarttım topu. Adam güzel tamamladı. Burası Rocket League dostum. Burası Rocket League dostum. Hadi bak. Geliyor Uğur Baba'nın vuruşu. İlk dokunuş, ilk dokunuş. Hop oradan da puan kaptım valla. Oğlum sen niye gelmiyorsun Kresa? Abi sen ne yaptın ya? Kresa var ya bizi deli ettin lan. Kresa değil mi? Kim ismi? Göremiyorum ki. Kresa evet. Hadi Diamond. Hadi Diamond. Diamond. Diamond hat-trick. Diamond. Güzel vuruş dostum. Helal lan Diamond. Çok güzel vurdu çocuk. Oğlum çok güzel bıraktı ya köşeyi. Sen nesin be Diamond? O. Ha siktir lan. Aa, olmadı. Güzel. Ya Kresa sen. Abi Kresa yani. Ayıp yaptı ya. Gole gideceğim, önümdeki topu alıyor. Değişik uşak. Neyse yendik ama. ikide iki dostlar. İyi gittik, güzel gittik. Be now. ikide iki kaptık yine baby. Kresa bize turelliyorsun ya. Olur mu öyle? Kind Exeter, Zexot, Kamabanga, Kabakabanga, Kababanga, Zexot'la. Tüh kanka. Birbirimizle yapacak bir şey yok. Ne güzel adamın önünde kaldı. Tek başına gitti golü attı. Anlaşamadık, anlaşamadık. Zaten ikili maçlarda genelde kazanma yüzdem yüzde sıfır nokta sıfır. Yapacak bir şey yok. Çok güzel gitti lan. Hadi lan. Lan Zeko. Her topa gidersin, bu topa gitmedim mi ya? Nerede bu Zeko? Oho. Lan anayı yemiş nokta com ya. Oy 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 oy. Aa bu bitik adam. Bitik. Zeko bitik. Hadi lan Zeko. Hadi Zeko. Hadi Zeko be. <laughs> Ulan senin Zeko yapacağın.
Helal lan Zeko. Helal lan Zeko. Helal be. Helal be Zekso. Zeksote. Helal lan Zeksote. Adamın dibisinden. Helal lan. Güvendim lan sana. Güvendim. Yapacağını biliydim lan. Yaptın lan. Adamsın dibinin dibisin lan. Hadi bakalım gidiyorum Zekso. Aa siktir ya. Bilseydim. Öyle yapar mıydım be? Hadi Zeko. Vurursun Zeko. Çok iyisin Zeko. Merak etme Zeko. Onun attığı topa ben değeceğim Zeko. Değemiyorum Zeko. Abi ya bak iki kere bastık ya. Helal lan Zeko, yine mi gol? Lan Zeko sen adamın dibi değil misin? Sen adamın dibi değil misin Zeko? Zeko. Zeko ya. Zeko fena. Fena. Zeko. Lan fena savunuyor ha. Şey fena bekliyor ne arkalarda. Lan Zeko. Ulan değemedim be Zeko. Değseydim gol olurdu da işte. Değemedim Zeko. Zekzotem. Kaledeyim Zekzotem. Kaledeyim Zekzotem. Tuttum Zekzotem. Tuttum. Tuttum. Seninle alacağız biz bu maçı Zekzo. Hadi Zeko. Hadi Zekzotem. Hadi Zekli Zotem. Zekli Zotem. Hadi Zekli Zotem. Hadi Zekli. Hadi be Zekzom. Hadi be Zekzom. Güzel olabilir. Olabilir Zekzo. Yaparız Zekzo biz bunu. Olur belki. Gol olur belki. Olmadı be Zekzo. Olmadı. Olsun. Olsun. Sıkıntı değil Zekzo. Sıkıntı değil Zekzo. Zekzo hallederiz biz bunu Zekzo. Yok vuramadı Zekzo. Rahat ol. Rahat ol. O top bende Zekzo. Aa, ana ana. Lan gol işte. <laughs> Ikına ıkına attım. Ikındım ıkındım atarken valla. <laughs> Lan dedim ne oluyor? Zar zor zar zor abi. Lan insanlar güzel vuruş. Köpek Zekzote. Köpek. Kıskanç köpek. Gol attım diye kıskanç. Aa bak bak. Ama Zeko. Zeko sende bir avellik var ama nasıl gol? Nasıl sen o golleri attın ben de bilmiyorum ama umarım yenilmeyiz Zeko. Zekso bizi alacağız gibi sanki. Hadi Zekso attın sen onu. Attın Zekso. Oğlum Allah'ım Allah'ım ya.
Ulan Zeko. Benim hatam. Benim hatam ya, benim hatam. Ben öyle yapmamam lazımdı. Yediğimiz iki gol de böyle bedava yedik. Yani orada daha Zeko sen gelmeyeceğim belli. Zeko vallahi dalga geçer gibi oyun oynuyor. Hadi. Hadi koş lan. Hadi hadi Zekzote. Lan hadi Zekzote. Ikına golü. Hadi be. Adam değdi. Helal Zeko. Helal Zeko. Hadi Zeko. Hadi güzel bir orta Zeko. Değer lan o mavili. Helal lan mavili. <laughs> İşte bu. dört iki ve maç bitti. Çıktı adam oyundan direkt gitti. Direkt gitti. Gitti. Gitti de gitti. Hop Zeko. Bedava gollerle yendik mi Zeko? Ulan Zeko sen ben seni nasıl geçirdim? Lan çok yakınmışız birbirimize Zeko. İkimiz de ikişer gol attık. Benim bir asistim var. Bir kurtarışım. Sen nasıl beni geçiyorsun? Çok ilginç Zeko. Hile misin lan? Neyse M V P olamadık ama olsun. Olsun, aslında en iyi işi biz yaptık. Oh, chill. Daniel Klein'le Leopardo var. Ve bende Akuma o Leandrao. Leandario. Hadi Leandrio. Yaparız biz bu işi. Hadi koçum, Akuma'sın sen. Ne yapıyorsun oğlum, değişik değişik. Son anda değdim yoksa Daniel Klein. Kanka ne yapıyorsun Allah aşkına? Yok. Aldım madem onu, git. Ha git hadi, vur hadi. Vur hadi, vur işte bu. Güzel vuruş, güzel vuruş. Çok güzel pas attım. Adam Kontibi'ye de kaldı. Son anda durdurdu ama Akuma'nın önüne çok güzel bir pas bıraktı. Neler patlattı öyle. Bende kanka, bende, bende. Kanka. Dalga mı geçiyorsun ya? Akumacığım. He Akumacığım. Ya Eko! Akuma! Vallahi Akuma matata ha. Göremedim ki. Olayı da göremedim. Nerede doğduğumu da göremedim. Doğduğumda zaten baksana adamın beni patlatması işlerine yaradı. Bir doğmuşum. Top gelmiş. Akuma da nerede? Soru işareti alttan tırı. Oo, Akuma oyuna bırakmış. Ya Akuma sen ne yaparım ya?
Ya yeter artık Akuma. Abi olmayan gole be. Ya amına koyayım Akuma. Ya var bir salak bir çocuk ya. Tutsam ne olur ki? Tutsam ne olur ya? Tutsam ne olur ki? Ya Akuma salak ya. Gol lan. Aa, güzel. Harika paslayayım bari. Ama eşek Akuma. Ne oldu ben hiçbir şey anlamadım ha. Aa. Diğer adam olsa iki tane kurtardı lan. Abi bu nedir ya? Ya Allah aşkına Akuma. Akuma matata yaparım bak. Hah çok iyi, hadi bıraktım sana. Hadi Akuma. Güzel vuruş. Güzel vuruş Akuma. Güzel öne geçtik. Hadi Aku. Hadi Aku. Hadi Aku. Alıyor bir şey. Yapıyor bir şey. Amına koyayım Aku. Matata. Ya ne salak herifsin ya Aku. Değişik misin? Ya ne oluyor? Amına koyayım görmüyorum ki. Ne o yaşıyorum onu görmüyorum ya. Araba da oynanmıyor ki. Oğlum ne oluyor? Lan ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor ki? Zıplamadı. Ya olacak iş değil ama ya. Vallahi olacak iş değil ya. Hadi lan Aku. Lan dokunamadın ya. Dokunamadın Aku ya.
Dokunsana oğlum Aku. Allah'ım. Gol olmayacak pozisyon gol oldu ya. Gerçekten çok garip. Niye Akuma böyle oynuyor? Hadi Akuma ya. Hadi Akuma. İşte bu. Güzel vuruş. Helal be Aku. Dörtte dört beyler. Akuma ke, Akuma ke. Akuma da oynadı Akuma. Küfür de ettim, attı da. Aferin Akuma, Akuma. Akuma da, Akuma da, Akuma. Akuma da, Akuma da, Akuma. Akuma da, akudum, akudum, akıcıcım, akıcıcım. E kardeşlerim be, böyle götürme. Arkadaşlar bazı insanlar var böyle ama selam sabahı yok en azından değil mi? Ama seni ararlar, sana işleri düşer, hemen senden bir şeyler ister. Ama böyle insanlar beni değerlendiriyor. Böyle karakterizmle beni değerlendiriyor, biliyor musunuz? Böyle karakterizm olmayın kardeşim. İş yerinde çok kalkık bir şekilde takılanlar. Ondan sonra ne yapıyorsunuz be dostuma düşerler. He? Çok iyi. Çok iyi. Lorik harika pas kanka. Harika pas kanka. Çok iyi pas. Bak. Süper bıraktın hacı. Teşekkürler. Lorik harika bıraktı. Ben harika tamamladım. Muazzam bir gol oldu. Ah be. Hadi Lorik al. Hadi Lorik. Hadi Lorik. Güzel bir pas istiyorum yine senden. Çok güzel. Güzel vuruş. Güzel vuruş. Çok güzel gitti lan kaleme. <laughs> Adam tamamlamış oradan. Güzel güzel, iki sıfır öndeyiz. Harikalar diyarı. Harika. Tüh. Gelmiyordu. Çok iyi. Kalecimiz de çok iyi ya. Hadi! Gol! Harika pas kanka.
Muazzam bir şut o. Muazzam bir şut o. Hadi be. Arkam dönük yazıydım ha. Haydi canım olmaz. Olmaz olmaz olmaz. Haydi canım olmaz. Oo, araya gelmeseydi yüzde yüz gol. Çok iyisin be kale. Bitti. beş maç beş galibiyet beyler. Muazzam bir oyundu. Yeter. Teşekkürler. Beni izlemesi konuşayım. Abone olmayı unutmayın. Lütfen beni izlemeye devam edin dostlar. Bay bay. Görüşürüz.